Evet arkadaşlar, bugün şimdi Yasin oraya çıkıyor. Woo! Alkışlayalım lütfen Yasin'i. Şimdi Yasin çıkıyor. Tamam, atla. Çıkıp ve atla. Evet arkadaşlar, Yasin'i gösteriyorum. Bekle, ben buraya geçeyim. Bir çekil. Evet, Yasin'i şimdi yatarak göstereceğim. Yasin bir sporcu olmalı. Çok güzel çıkıyor çünkü. Oha! Oha! Arkadaşlar ilk defa Yasin en üstte çıktı. Atla. Atla. Arkadaşlar Yasin, kendini nasıl hissediyorsun? İyi. <laughs> Arkadaşlar Yasin. Yasin.
<laughs> Ben de sana çekiyorum.
Ben seni çekiyorum zaten. Ay ben kendimi çektim zaten.
Ben hadi şimdi şimdi
Şimdi mutfağa çekiyorum. <laughs> Çaydanlık.
hadi şimdi şimdi ben seni çekeceğim.
Hayır hayır. Bekle. Bekle. Şimdi bay bay da arkadaşlara. Bay bay.